Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, gezdiğiniz fuarı neler söylemek istersiniz?
Bu fuar tabii bizim yıllarca her yıl müdavimi olduğumuz büyük bir fuarımız. Bu yıl hele bin dört yüz tane standa olan bir fuar oluşu çok önemli. Plastik sektörü Türkiye'de lider sektörlerimizden biri. Avrupa'nın ikincisi bir plastik kullanıcısı ülkeyiz. Onun için de bu fuarın gerçekten fuarı düzenleyen hem PAGEV'e hem de buraya katılan bütün standdaki katılımcılara hayırlı olsun diyorum.
Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi gerçekten bu bölgenin en büyük, en etkili ve en ulaşılabilir fuarlardan bir tanesi. Dolayısıyla biz burada bu fuarın düzenleme otuz iki yıldır büyük bir özveriyle düzenleyen PAGEV ve TÜYAP'ı tebrik ediyoruz. Bu sene bin dört yüz katılımcımız var. Bu çok ciddi bir rakam. Hem makine hem teknoloji hem ham madde tarafında, proses tarafında birçok firmamız var. Türkiye, Türk plastik sektörü Avrupa'da ikinci en büyük sanayiyi temsil ediyor. Dolayısıyla bu anlamda inşallah kısa bir süre sonra daha da büyüyerek hem yerli üretimde hem de ihracatta çok daha iyi bir noktaya ulaşmamıza büyük bir katkı vereceğini düşünüyorum. Tebrik ediyorum tüm katılımcıları.